Efendim kameralarımızı şimdi Tel Rifat'a çevireceğiz. Terör örgütlerinin meclis binası olarak kullandığı o noktaya döneceğiz. İbrahim Furkan Çelik ve kameraman arkadaşımız Melik Nacar tarafından ilk kez görüntülenen o yerdeki son durumu alacağız.
Evet, şu anda çok özel, çok önemli bir noktadayız. Tel Rifat'ta bulunan P K K ve Y P G'lilerin meclis binası olarak kullandığı yerdeyiz. Evet, kameraman arkadaşım yine Melik Nacar'la birlikte işte buradaki terör örgütlerinin toplantılarının yaptığı, operasyonları yönettiği noktadayız. Hemen şöyle hızlı bir şekilde odalara geçelim. Bakın işte terör gruplarının sembolü olan, hiçbir şeye benzemeyen o sembol ve şu anda odanın içerisine girdik. İşte P K K ve Y P G'li terör, terör grupları işte bulunduğumuz bu odalarda yaşamlarını sürdürüyordu. Yine tabii ki operasyonlar neticesinde hızlı bir şekilde kaçtıklarını biliyorduk. Parkaları yine keza burada. Tabii ki şöyle göstereyim sizlere. Her şeylerini bırakıp kaçmışlar. Şöyle çekmecelere bakıyorum elzem bir şey var mı diye. Tabii ki birçok noktada hızlı bir şekilde kaçmışlar. İşte yerde yattıkları yine yorganlar, sobalar, yine bir sigara paketi, içtikleri çaylar. Bunlar önemli detaylar. Yine kameraman arkadaşım Melik Nacar size. Melik, şu dolaba da bakalım. Hemen tabii boşaltmış olabilirler ama yine bakın hem Arapça hem Kürtçe işte bu dolapları kullanıyorlardı. Terör grupları bu noktalarda operasyonlar yapıyorlardı. Tabii ki konuştuk yine buradaki polis memurları. Onlar da yine sağ olsunlar bizlere çok yardımcı oluyorlar. İşte görmüş olduğunuz karargah Tel Rıfat yerle bir edilmiş durumda. Birçok oda var. Birçok nokta var. Hemen kameraman arkadaşım size bir odayı daha dışarıdan göstersin. Tabii burası kilitli. İşte P K K ve Y P G'li terör grupları Tel Rıfat uzun zamandır Tel Rifat'ı kontrol altına almışlardı. O operasyonların başlamasıyla birlikte hızlı bir şekilde Münbiç'e doğru kaçtılar. Bakın yine bir odaya girdik. Deri koltukları görebiliyorsunuz. Konforlarından da hiçbir şey kaybetmemişler. Hiç taviz vermemişler. Evet bakın. Şöyle bir dolabı açtık. Bakın dosyalar.
Terör örgütlerinin yine burada kullandığı dosyalar yine burada hali hazırda. Kağıtlar mevcut. Tabii ki ne yazdığını bilmiyoruz ama operasyonları yönettiği kağıtlar burada. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Yine ısınmak için kullandıkları sobalar, ıslak mendilleri. Şöyle ilerleyelim. Bakın Beşar Esad'ın yine dolaba yapıştırılmış bir resmi mevcut. Kitaplar çok fazla yine burada. Notlar var. Not almışlar. Birçok önemli belge. Tabii ki ne yazdığını bilmiyoruz ama şu şekilde size gösterelim. Hızlı bir şekilde çıkalım. Çok da dokunmak istemiyoruz. Tabii ki Tel Rifat'ı çekmiştik. Şehir hem Esad rejimi hem de P K K ve Y P G'li terör grupları tarafından talan edilmiş durumda. Birçok nokta kırılmış, tahribata uğramış. Evet, en önemli noktalardan bir tanesi konferans salonu. Aldığımız bilgiye göre terör grupları işte bu koltuklarda oturuyordu. Buradan talimat alıyordu. Operasyonlarını burada gerçekleştiriyordu ve işte Suriye Milli Ordusu'nun ilerleyişiyle birlikte buradan da hızlı bir şekilde kaçtılar. Salonu görebiliyorsunuz. Ne yapıyorlar burada diye sorduk. Burayı ne amaçla kullanıyorlar diye sorduğumuzda şu cevabı aldık. İşte Tel Rıfat üzerinde e, buradaki operasyonlarını Tel Rıfat ve genelinde birçok noktada burada yine komutanları eşliğinde briefing aldıkları toplantı salonu. Bize Ülke T V ekibi olarak işte bu toplantı salonuna girdik. Birçok oda vardı, birçok bölüm vardı. Notlar var, kitaplar var. Onları yine size kameraman arkadaşım Melik Nacar ekranlarınıza getirdi. Biz de Ülke T V ekibi olarak <clears throat> P K K ve Y P G'lilerin buradaki toplantı salonlarını çıplak gözle gördük. Tabii ki çok detaylı yerler de var. Bazı yerleri e, kilitlemişler. Tel Rifat'taydık demiştik. Tel Rifat'taki meclis binasındayız demiştik. Bu noktayı P K K ve Y P G'li terör grupları meclis binası olarak kullanıyordu. Yığınakları göstermiştik birçok noktada. İşte e, buradaki e, toplantıların ardından içeride yine çok hareketli dakikalar yaşanıyordu. İçeriye saldırmaya devam etmişlerdi ve buradaki vatandaşları da e, aldıkları gençleri bir önceki yayında işte oradaki tünellere, tünellerde yaptıkları hapishanelerde esir alıyorlardı. Biz de size bu sıcak görüntüleri yine Ülke T V farkıyla kimsenin anlatmadığı, kimse de, kimsenin giremediği yerlere anlatmaya, göstermeye devam edeceğiz. Suriye'deyiz, Tel Fırat'tayız. E, elimizden geldiğince sıcak noktalara gideceğiz. Önemli noktaları, e, güzel görüntüleri size vermeye çalışacağız. Savaşın acı yüzünü, gerçeklerini anlatmaya çalışacağız diyelim. Tel Rifat'tan sözü tekrardan merkeze sizlere bırakalım.